Birçok ünlü aktris korkunç ve yıkıcı Los Angeles orman yangınlarında evlerini kaybetti. yedi Ocak iki bin yirmi beşte patlak veren Los Angeles orman yangınlarının devam eden trajedisini derin bir üzüntüyle paylaşıyoruz. Bu yangınlar bölge genelinde yıkıma neden oldu ve birçok sakin, tanınmış kamu figürleri de dahil olmak üzere evlerini ve değerli eşyalarını kaybetti. Aşağıda ünlü aktrisler arasında doğrulanan en yürek parçalayıcı kayıplardan bazılarına dair bir hesap bulunmaktadır. Onların dayanıklılık ve savunmasızlıkla dolu deneyimleri, bu felaketin insan maliyetini ve bireyler ile topluluklar üzerinde bıraktığı derin yaraları yansıtmaktadır. Onaylanan ev kayıpları. Paris Hilton. Paris Hilton, canlı kişiliğiyle tanınan bir medya figürü ve herkesin bildiği bir isim, hayal edilemeyecek bir kayıpla karşılaştı. Çocukları Phoenix ve London ile sayısız anı biriktirdiği sevgi dolu Malibu evi, acımasız alevler tarafından yok edildi. Bu konut sadece bir ev değildi. Bu kahkaha, sevgi ve neşeyle dolu bir sığınaktı. Ateş sürerken Hilton, değerli evinin canlı yayında küle dönüştüğünü çaresizlikle izledi. Bu anın kalp kırıklığı, doğanın öfkesinin ayırt etmez gücünü ve böyle felaketler karşısında hepimizin paylaştığı savunmasızlığı hatırlatan çarpıcı bir işarettir. Hilton'un acısını kamuoyuyla paylaşma cesareti, gelecekteki orman yangınları riskini azaltmak için önleyici tedbirlerin acil gerekliliğine dikkat çekti. Mandy Moore yetenekli aktris. Mandy Moore, This Is Us dizisindeki rolüyle tanınan, Altadena'daki evi yok edildiğinde derin bir kişisel kayıp yaşadı. Moore, çocuklarının okulu ve onların en sevdikleri yerler, kafeler, kitapçılar ve parkların da yangının ardından yok olduğunu paylaşarak derin bir şok ve hissizlik içinde olduğunu ifade etti. Bu kayıplar maddi olanın ötesine geçerek topluluğun özüne vuruyor ve Moore ile ailesinin değer verdiği eşyalar, o sadece fiziksel yapıları yeniden inşa etmenin değil, aynı zamanda bir mahallenin ev gibi hissettiren sosyal dokusunu da yeniden inşa etmenin önemini vurgulamıştır. Moore'un topluluğunu yeniden ayağa kaldırma konusundaki kararlılığı, küllerin arasında bir umut ışığıdır. Anna Faris. Komedi rolleriyle tanınan Anna Faris, House Bunny gibi filmlerdeki performanslarıyla sevildi ve Pacific Palisades'teki hayal evi yıkıntıya döndü. iki bin on dokuzda beş milyon dolara satın alınan dört bin metrekarelik geniş mülk, yıllarca süren sıkı çalışma ve hayallerin bir tezahürüydü. Alevler merhamet göstermedi ve onun başarısının somut temsilini silip süpürdü. Faris'in birlik ve destek için yaptığı duygusal çağrı, bu felaketten etkilenen herkes için paylaşılan yükü vurguluyor.
Onun hikayesi birçok kişiyi yerel yardım çabalarına bağış yapmaya teşvik etti ve kriz zamanlarında dayanışmanın gücünü vurguladı. Leighton Meester Leighton Meester, Gossip Girl hayranları tarafından çok sevilen ve eşi Adam Brody ile birlikte Altın Küre ödüllerine katıldıktan sadece birkaç gün sonra Pacific Palisades'teki evlerini kaybettiler. Onların evi, ailenin bağının ve kişisel başarılarının bir sembolüydü. Şimdi sadece anılarda var. Meester'in kayıplar üzerindeki düşünceleri hayranlar ve takipçilerle derin bir şekilde yankı buldu ve hayatın öngörülemez doğasının hüzünlü bir hatırlatıcısı oldu. Kendi platformunu, gelecekte benzer trajedilerin önlenmesi umuduyla yangın önleme ve çevre koruma için daha fazla yatırım yapılması adına savunmak için kullandı. Ricki Gölü. Televizyon sunucusu Ricki Lake'in hayal evi, onun ve kocasının birlikte yaşlanacağı bir sığınak olarak hayal ettiği yerde yok oldu. Köpeği Dolly ile birlikte zar zor kurtulan Lake'in hayatta kalma hikayesi, böyle ani ve hayatı değiştiren olaylarla yüzleşmek için gereken dayanıklılığı vurguluyor. Lake için ev sadece tuğla ve harçtan ibaret değildi. Sevdikleriyle hayal ettiği umut ve geleceğin bir sembolüydü. Onun iyileşme yolculuğu, güç ve kararlılıkla dolu olan bu durum, benzer durumlarla karşılaşan sayısız insana ilham kaynağı oluyor. Tahliye edilen aktrisler, alevler birçok ünlüyü evlerini tahliye etmeye zorladı ve bazıları yıkımdan kıl payı kurtuldu. Evleri kurtulmuş olabilir, ancak duygusal yük derin kalıyor ve onları kaygı ve belirsizlikle başa çıkmaya zorluyor. Jamie Lee Curtis. İkonik Jamie Lee Curtis, sevilen bir aktris ve savunucu, evinin alevlerden kurtulduğunu ancak sevdiği mahallenin yok olduğunu bildirdi. Onun sözleri, tanıdık çevrelerini ve topluluk bağlarını kaybeden sayısız sakinle yankılanıyor. Curtis'in her şeyini kaybeden komşularına duyduğu derin sempati, etkilenenlerin birbirleriyle olan bağlantısını vurguluyor. O, o zamandan beri yangın güvenliği ve hazırlığı konusunda açık sözlü bir savunucu haline geldi. Yeniden inşa çabaları için farkındalık yaratmak ve fon toplamak için durmaksızın çalışıyorlar. Charter Trader Chrissy Teigen, model ve televizyon kişiliği, eşi John Legend ve çocuklarıyla birlikte evini tahliye etti. Sakinlerin alevlere dayanıp dayanamayacaklarını bilmemek zaten zor bir duruma büyük bir stres ekledi. Teigen'in deneyimini açıkça paylaşması, haber bekleyen tahliye edilenlerin zor durumuna dikkat çekti. Tahliye sürecinin duygusal yükü hakkında açık olması, felaket mağdurları için ruh sağlığı desteği üzerine önemli tartışmalar başlattı.
Orman yangınlarının daha geniş etkisi, Los Angeles'taki orman yangınları yaklaşık on bin evi ve yapıyı yok etti. Metropol alanında yüz otuz binden fazla insanı yerinden etti. Bu felaketin etkisi fiziksel yıkımın ötesine geçiyor ve sayısız ailenin hayatlarını ve geçim kaynaklarını etkiliyor. Ateşin acımasız yayılışı, toplulukları yas, belirsizlik ve yeniden inşa etme gibi zorlu bir görevle baş başa bırakmış durumda. Bu felaketin büyüklüğü, gelecekteki orman yangınları risklerini azaltmak için iyileştirilmiş altyapı, daha iyi acil durum yanıt sistemleri ve daha güçlü çevre politikalarının acil ihtiyaç olduğunu vurguladı. Etkilenenler arasında yukarıda bahsedilen aktrisler gibi, şimdi yeni bir başlangıç yapmanın karmaşık duygusal ve lojistik zorluklarıyla başa çıkmak zorunda kalan sayısız birey var. Paris Hilton, Mandy Moore, Anna Paris, Leighton Meester, Ricki Lake, Jamie Lee Curtis ve Chrissy Teigen'in hikayeleri, yıkım karşısında insan ruhunun dayanıklılığının güçlü kanıtları olarak öne çıkıyor. Aynı zamanda Los Angeles iyileşme sürecine girerken topluluk desteği ve kaynaklara olan acil ihtiyacı da vurguluyor. Komşuların, arkadaşların ve hatta yabancıların gösterdiği dayanışma bu karanlık zamanda bir umut ışığı oldu, birlikte bulunmanın gücünü hepimize hatırlatıyor. Ocak iki bin yirmi beşteki Los Angeles orman yangınları, kamuoyundan, ünlülerden ve yerel topluluklardan geniş çapta tepkiler uyandırdı. Böyle bir yıkımdan kaynaklanan zorluklar ve dayanıklılık üzerine çok boyutlu bir bakış açısı sunuyor. Alevler şehri sarhoş ederken, evleri ve geçim kaynaklarını yok ederken bir yas, birlik ve eylem kolektif tepkisi ortaya çıktı. İnsanoğlunun zorluklarla birlikte yüzleşme kapasitesini sergilemek. Bu yanıtın öne çıkan noktaları arasında ünlüler üzerindeki derin etki, yerel toplulukların başlattığı taban inisiyatifleri ve kamu görevlilerinin krizi yönetimindeki eleştiriler yer aldı. Kaosun ortasında birçok ünlü orman yangınlarından etkilenen diğerlerine destek olmak için acılarını eyleme dönüştürdü. Halle Berry ve Sharon Stone gibi önde gelen isimler yardım çalışmalarını organize etme konusunda öncülük ettiler. Kişisel koleksiyonlarından giysi ve temel eşyalar bağışladılar, etkilerini iyiye dönüştüren bir güç haline getirdiler. Onların çabaları birçok kişiyi katkıda bulunmaya teşvik etti ve şehirde cömertlik dalgaları yarattı. Jamie Lee Curtis ve eşi taahhütlerini bir adım daha ileriye taşıdılar. Kurbanlar için bir destek fonu oluşturmak üzere bir milyon dolar taahhüt ediyor. Bu girişim, her şeyini kaybeden ailelere ve bireylere acil yardım ve uzun vadeli iyileşme kaynakları sağlamayı amaçlıyor. Bu cömertlik eylemi, ünlülerin kriz anlarında kaynakları ve dikkati harekete geçirmedeki rolünü vurguluyor.
Sosyal medya farkındalık yaymak ve destek toplamak için güçlü bir araç olduğunu kanıtladı. Orman yangınları sırasında ünlüler, yıkımı belgelemek ve takipçileriyle anlamlı yollarla bağlantı kurmak için platformlarını kullandılar. Örneğin Holly Robinson, P T Los Angeles için sevgi ve dualar çağrısında bulundu ve evlerini ve işlerini kaybeden sayısız aileyi vurguladı. Onun içten mesajları izleyicileriyle derin bir şekilde yankılandı ve felaketin insani maliyeti hakkında tartışmalar başlattı. D. Ünlü bir sanatçı olan Nice, tahliye olmadan önce çatı terasından görüntüler paylaştı. Onun paylaşımları böyle bir felaketin ortasında yaşamanın gerçekliğine dair ham, filtrelenmemiş bir bakış sundu. Tracy Spencer ve Michael Bearden gibi diğer sanatçıları kendi tahliye hikayelerini paylaşmaya teşvik etti. Bu paylaşımlar durumun ciddiyetini vurgulamakla kalmadı. Aynı zamanda ortak bir deneyim duygusu yaratarak takipçileri yardım çalışmalarına katkıda bulunmaya teşvik etti. Yerel topluluk tepkisi, tabandan gelen yardım. Ünlü girişimleri önemli bir dikkat çekse de, yerel topluluğun tepkisi de bir o kadar ilham vericiydi. Emlakçı Jenna Cooper, yerinden edilmiş sakinlere destek olmak için dikkat çekici bir tabandan gelen yardım çabası organize etti. Etkilenenlerin ücretsiz olarak giysi, kişisel bakım ürünleri ve diğer temel ihtiyaçlara erişebileceği bir pop-up alışveriş deneyimi oluşturdu. Bu girişim hızla ivme kazandı ve iş yöneticileri, avukatlar, restoran sahipleri ve ebeveynler gibi çeşitli topluluk üyelerinden destek topladı. Bu çabanın arkasındaki işbirliği ruhu, insanlığın en güzel yanlarını sergiledi. Komşuların ihtiyaç anlarında birbirlerine yardım etmek için bir araya gelmesi, ayrıca felaketler sırasında acil ihtiyaçları karşılamada topluluk odaklı çözümlerin önemini vurguladı. Kişisel hikayeler mi? Orman yangınları, sosyal ve ekonomik sınırları aşarak insanları etkileyen büyük bir eşitleyici olduğunu kanıtladı. Ünlü aktör Stone Guttenberg bakış açısını paylaştı. Zenginlik ve statünün böyle krizlerde önemsiz hale geldiğini belirterek, sözleri durumun özünü yakaladı. Evlerin, eşyaların ve güvenliğin kaybıyla karşılaştığımızda, geriye kalan tek şey bizi bir arada tutan ortak insanlıktır. Bunlar gibi kişisel hikayeler, trajedi karşısında ortaya çıkan dayanıklılık ve dayanışmanın güçlü hatırlatıcılarıdır. Diğerlerini yardım eli uzatmaya teşvik ediyorlar. Her katkının, ne kadar küçük olursa olsun, bir fark yarattığını pekiştiriyor.
Kamu görevlileri ve eleştiriler. Birçok kişi topluluğun orman yangınlarına verdiği yanıtı övse de, kamu görevlilerine yönelik önemli eleştiriler de vardı. Üst düzey figürlerden gelen eleştiriler, kamu denetimini artırarak ele alınması gereken sistemik sorunlara dikkat çekti. Bu, benzer trajedilerin gelecekte önlenmesi için daha iyi altyapı, daha iyi acil durum yanıt sistemleri ve daha kapsamlı çevre politikaları çağrılarını içeriyor. Önümüzdeki yol, Los Angeles'taki orman yangınları şehirde ve sakinlerinde silinmez bir iz bıraktı. Aileler hayatlarını yeniden inşa etme uzun sürecine başlarken, ünlülerden yerel organizatörlere, topluluğa kadar olan toplu yanıt önemli bir faktördür. Yıkımın ortasında bir umut ışığı sunuyor. Dayanıklılık ve cömertlik hikayeleri, en karanlık zamanlarda bile insanlığın iyilik ve birlik kapasitesinin parladığını hatırlatıyor. Ancak bu felaket aynı zamanda bu tür olayların kök nedenlerini ele almak için sistemik değişikliklere acil bir ihtiyaç olduğunu vurguluyor. İklim değişikliğiyle mücadeleden daha iyi kentsel planlamaya kadar, bu trajediden çıkarılan dersler, daha güvenli ve dayanıklı bir Los Angeles yaratmak için gelecekteki politikaları bilgilendirmelidir. Bireysel çabaları yapısal reformlarla birleştirerek herkes için daha parlak bir gelecek sağlayabiliriz. Yangının ayırt edici doğası, benzer zorluklarla karşılaşan ünlüler arasında bir dayanışma duygusu geliştirdi. Los Angeles'taki orman yangınlarına ünlülerin yanıtları, geleceğin dokunaklı bir resmini çiziyor. Dayanıklılık, empati ve birlikteliğin resmi, kaynak bağışlamaktan kişisel hikayeleri paylaşmaya kadar olan eylemleri, sadece somut destek sağlamakla kalmadı. Aynı zamanda topluluk ve iyileşme hakkında daha geniş tartışmaları da teşvik etti. Bu temaları düşündüğümüzde, zorluk anlarında insan ruhunun gücünün en parlak şekilde parladığı açıkça ortaya çıkıyor. Birlikte daha merhametli ve dayanıklı bir gelecek inşa edebiliriz. Bir iyilik eylemi bir seferde.